Bak ıslandı.
Abi.
Kas yaptık ya.
Daha heyecanlı.
Oh, you gotta give him that hook and spit on that thing. You get me? <laughs>
Arkadaşlar balıkları tuttuk. Şunları bir temizleyelim.
Her şey. Her şey.
Sonra pişirelim, yiyeceğiz. Hadi bakayım bizimle kalın.
Her şeyin.
Evet. Ne?
Antalya'ya
Antalya'ya gidiyoruz.
Ne zaman?
Şimdi.
Yok öyle bir şey ya.
860 76.
Bir anda söylenir mi oğlum?
47 76.
Evet, uzun zaman oldu. Uzun zamandan sonra Ahmet abi, Akın abi, ben üçümüz. Akın açacak mı bagajı? Gelin yanışın tayfa. Tayfa gel tayfa. Arkadaşlar has kadroyu bayağıdır görmüyorsunuz yalnız başına.
Dediğim şey
Beni almadın, beni almadın, beni almadın.
Hafta sonu yine denk geleceğiz bak şimdi tabii yine biz burada bir çoğalacağız, 10 kişi olacağız ama 3 kişi olarak başladık.
Tabii tabii.
O bile önemli bir başarı. Bak ilk defa yaptığım işi bak. Çabalay. Canlı kıpır kıpır oynay. Bak şimdi kurdu kafasından taktım. Nerede o mırmır?
Aa.
Oynuyor suyun içinde.
Hile hile.
Hile bayağı he kaçtı. Hop. Sanırsam aldım. Sanırsam aldım.
Dolu bardak senin de ha.
Sanırsam aldım. Yok istavrit. Deliye bak lan. Oğlum. Zaten 7-8 santim kurtla o. Kurta bak.
Video çeksene mi?
<laughs> Çekiyorum ki. Koca bak boyu kadar. Aynı boydalar. Kafasına bak. Kafasını göster.
Sadece kafasını gösteriyoruz arkadaşlar.
Bence yeterli olmuştur çoğu insana.
Yani kafa dediysem. Kafası böyle oluyor.
Aha düşürecek.
Yok yok.
Güzel. Bilmiyorum bile. El yapımının gücü adına. Benim el yapımı iğneden kolay kolay kurtulamıyor. Çok güzel takılıyor. Şu çentiği falan var ya, mükemmel. Arkadaşlar siz de görün emeği, beğenin şu videoları artık. Olmuyor böyle, ayıp. Bak bak deli istavritlere bak. Akıllısı bizi bulur mu? Akıllısı. Bir kalama sesiyle irkilelim. Uf.
Aman yarabbim.
Çevirme, çevirme. Kendi alsın. Boşluk verdiğinde çek, çevir. Sarıl. Heh. Heh. Almak istediğinde alsın. Heh, aynen böyle. Sen sürekli çevirmenle bunu yapman arasında hiçbir fark yok. Heh.
Of.
Bu. Of.
Aman yarabbi.
Güzel. Düğümlerine güveniyorsan. Oo güzel. Gayet iyi boy. Daha çok uzakta.
Hırsız da var.
Ne bu, silikonla mı aldın, GM'le mi?
Mor.
Morla.
Nerede var?
Ulan mantıklıymış lan. Vallahi o kadar rengi yemiyor. Mor mantıklıymış. Geliyor. Daha çok ileride. Oho, yan verdi bile.
Görüyor musun?
Levrek olabilir ha.
Geldi geldi. Levrek gibi.
Levrek gibi ha.
Vallahi geldi.
Oo maşallah var. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Çok asılı ya.
Mor var mı mor mor?
Hazırız, hazır. Daima.
Ay maşallah. Adam açtı da.
Acele etme ya. Zevkini çıkar. Alttan küfür etmeyelim arkadaşlar.
Abi, abi.
Of of. Getir. Oo daha çok ileride. Geliyor, gayet iyi, gayet iyi.
Tamam.
Az büyük büyük büyük. Kıyıya geldikçe kaçar zaten. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Sese bak.
Abi sese bak sese.
Vallahi. Can avli.
Gazi alsın artık. Herkes bir zevk sigarası açtı ama.
Al şunu abi. Gözüm yandı.
<laughs> Kendi dumanından.
Sigarayı al.
Balık.
Muhabbete bak.
Lan yine yaptık yapacağımızı be.
Vallahi.
Ey yavrum be.
Bak mor diyor orada.
Bu kaslar boşa değil.
Mor diye diye gelir. Ahmet abi iyi ön kolluk var. Çalıştı yine.
900 yok, 800. 700 hatta. Ananın. <laughs>
Aha.
Yok yok. İbne nasıl görüyor? Gözleri çok iyi. Bu sefer yemezler.
Bitti ya.
Ay aslan bravo.
Maşallah.
Yiyor. Çek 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 çek.
Kas yap.
Maşallah. Abi tebrik ediyorum.
Hop, bravo abi, süpersin.
Ahmet abi.
Evet, tahminleri alalım arkadaşlar.
Elim havada kaldı abi.
Kaç gram var?
Maşallah.
Bakayım.
Tartacağız, tartı da var.
O 700 var.
Ananı avradını.
600 650 falan abi o.
Galiba.
Ahmet abi
750 diyorum ben. Ben
Tartı kaç gram?
efsane trofi avcısı.
600 650. 750 diyorum.
750 bence de o civarlar. 700, 780 hatta.
Şey alsana. Önemli ama ya.
Evet arkadaşlar. Olay bu.
1000 lira.
1000 lira.
Biz de burayı kırmızıya boyadık. Şuna bak, kurbanlık koyun gibi kan akıyor.
Abi çok iyi var ya abi. Bravo. Lan bütün gün şuna bekledik arkadaş.
Kana baksana.
Oğlum ne oldu lan? İki veriyor.
Ya vallahi bu zamana kadar.
Of of of.
Ne aktı be. Sen bu sene kurban kesmedin değil mi? <laughs> Al kesmiş oldun.
Tarttın mı?
Abi şu önde tartı var. Heh. Bakacağız abi.
Maşallah.
Çok iyi ya.
Tak bırak hemen. 560. Ha, çok iyiymiş.
Maşallah.
Çok da yanaşamamışız.
Abi yine iyi ya. Aa bak zaten 150
Aynen.
Ama he, 100 gram kan aktı.
gram kan yere aktı abi.
Abi.
Tabii canım, 600'e 600 var.
Yani al.
Hayvan.
Güzel.
600 var, 600 var.
600'ü var.
Kemiksiz abi hayvan, kemiksiz.
Çok güzel hayvan.
Baksana. Ey baba iki.
Ey baba kemiğine.
Hadi şimdi
Resim.
aldım.
Kepçe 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 kepçe.
Aldın mı?
İskorpitmiş abi.
Gel.
Mırmır.
Ha?
Helal lan. Mor mu?
Mor.
Vallahi adam aldı ikinci.
Çek. Çek baba çek. Aldım.
Ver abi.
Ne yaptın dayı?
Yam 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 bir ayın hırsını çıkartıyor. Bir aydır yok.
6 aydır mırmır görmedi.
İzle abi izle.
Delleniyor oğlan.
Nasıl sürekli sarmaktan daha zevkli değil mi?
Tabii.
Oo!
Bir kilo mu?
Güzel.
Bir kilo mu?
Bu da benzer gibi.
Hemen gram tahminlerini alalım abi.
Abi ben
Oo yo, bu daha büyük.
Abi
Daha büyük.
Bu daha büyük.
750 gram, 750.
Bu erkek.
gene 600 650.
Akın sen ne diyorsun?
Ben 859.
Ben 750 diyorum abi.
Yok yok. Bir çıkabilirsin bu arada 500 gram.
İyi basıyor lan.
Ya koparır ya.
Ben bir kilo diyorum abi.
Yaparım, güvenmiyorum duygu.
Bak güvenmiyor.
<laughs> Var mı artık abi?
Artırıyorum.
Mezar
Var mı artık?
Artırıyorum bir.
Bu sefer ağzında ooo.
Çocuğu çekiyor olmuyor yazık. <laughs> Yüzenlerden.
Çocuğa doğru gidiyor. Balığı tutmasın.
Herkes susacak.
Kalama.
Ahmet abi
Kestrel konuşacak.
Abi geliyor.
Hala göremedim ben.
Hala ayna vermiyor.
Çok kafa atıyor.
Şu an çok uzakta ya.
Çünkü bayağı gitti çünkü. Of, gidiyor gidiyor.
Bir çıt sık, bir çıt sık. Bir çıt. O bir çıta bak, 5 çıt yaptı. O sık sık sık. Bir çıt daha sık. Çok boş olunca da ağzından atar. Direkt tükürür.
Bugün geldi.
Abi terim.
İbrahim abi Akın.
Oh. Yordu baba.
Terledi.
Ay.
Bak ıslandı.
Başından daha
Abi.
Nasıl yaptık ya?
heyecanlı.
İyi, bu gece Ahmet abiden yiyoruz. <laughs>
Doyuracağım ola sizi. Aç kalmayacaksınız.
Şefim doyur bizi şefim.
Hala göremedik abi bu arada.
Ben
Ben foş.
Medven mor he?
Madman Bo.
Herkes morcu olacak ha. Eski morculardan. Harbi daha güçlü. Bu arada yarısı kadar neredeyse. Ama gücü farkını görüyorsun değil mi?
Tabii fark et.
Erkek.
<laughs>
Yok, bence 600 var. Kaslı o, güçlü.
Güçlü güçlü. Hop.
Ay maşallah.
Ay maşallah.
Maşallah.
Güzel.
Ahmet abi. Abi sigaranın etkisi hala devam ediyor.
Abi duygulara
Sigaram bitti baba.
Sigara efekt.
Sigara
Sigara yok abi, sigara yok.
kafası hala devam.
Lütfen, lütfen örnek olalım arkadaşlar.
Abi
Kamu spotu.
Sigara yok.
Gazi tartı nerede?
bırak bu.
Tut kanka.
Ben bunu hemen bir ikecime. İkecike.
Kanını akıtmadan.
Tabi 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 tabi. Kan abi, kan akıtmadan olmaz.
Şurada mı?
Aa, düşüreceksin, ışıkları düşüreceksin. Onlara şu ön, şu ön.
Abi
Var mı?
Çözeyim mi?
Mükemmel. İşte bu adam. Arkadaşlar Allahu Ekber, Allahu Ekber. İlahe illallah. Hadi bakayım, bismillah.
Bu senenin kurbanı çıktı.
Of of of. Nasıl fışkırtıyor?
Hazırım.
Of of. 440.
450 demiştim bak. <laughs>
Ama en aşağı iki katı gücündeydi.
Evet, erkek olduğu için işte.
Bu muhtemel erkek.
Nice. Bak bak uyumuşlar. Şşş, kalkın lan.
Yatıyorlar abi adamlar, dünyaya yem olmaya gelmişler.
Aman.
Bizim gibi çileleri yok ki.
Vallahi çok bir şey değil ama Türk halkı amına.
Birazcık isome koyayım ya.
Ben onu daha önce hiç kullanmadım ama. Kokusunu getirsene, nasıl kokuyor?
Bakayım hemen açalım. Bakalım.
Yeni mi açtın onu?
İsome. Evet şimdi açıyorum bak. Şu an sıfır açıldı.
Kayıtta mısın?
Evet tabii kayıtta. İsome LRF'de kullanıp kullanabileceğin en iyi silikon. Kokusuna da bak şöyle.
Yumuşacıktan çok güzel kokuyor.
Bu çok güzel kokar. Sıvısı çok değerlidir. Sıvı geçirmeyen bir kaba koyarsanız rahatlıkla sizi yıl sonuna kadar götürür. İsome baba, isome. Aksiyon vermene gerek yok. Harbiden yani şunu ülkeye getirip satmak isterdim. Çünkü gerçekten kaliteli. Zaten kaliteli malzeme getirmeye çalışıyoruz. Bunun distribütörünü olmak isterdim. İsome'yi çok seviyorum. LRF'de en çok kullandığım silikonlardan bir tanesi. Ama çok pahalı. Ama zevkli. Ama pahalı. Ama zevkli.
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
Tercihini yapacaksın. Ona göre avcılık yapacaksın. Ben bir tane silikon alayım senelerce avlanayım diyorsan, işte arada bir balık gelsin diyorsan tercih. Ben bir tane silikon alayım her atış balık gelsin diyorsan tercih belli.
Benim için şu şekildedir. Isome ayrı bir yerde. Gulp ayrı bir yerde. Diğer silikonlar ayrı bir yerdedir. Of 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 aslan. Daha bir yere ayrılmayın arkadaşlar. Yeni başlıyoruz. Daha bunları birazdan pişireceğiz, yiyeceğiz hep beraber. Uzun bir gece olacak yani anlayacağınız. Saat 3. Ahmet abi 2 tane mırmır aldı. Videolarını izlediniz. Gerçekten helal olsun. Ahmet abi bir tebrik mesajı yorumlar kısmında yazarsanız süper olur. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz bizim için çok değerli. Büyümemiz, gelişmemiz için. Bakın peşinde hissediyorum. Ayıcdo'nun buradaki hissiyatı çok önemli. Yarım gram atıyorum. Gamakatsu'nun iğnesi var üzerinde. Çok böyle marka takıntısı olan birisi değilimdir. Kesinlikle. Yani marka takıntısı birisi olsam KastKing kullanmam diye düşünüyorum. Shimano alırım, Daiwa alırım. Yarım gram isome. Ben bunda çok küçük sarım yapabiliyorum. Silikonu, jigeti suyun içinde ne kadar uzun süre tutarsanız o kadar balık yakalama şansınız fazla, gördünüz. Ya artık istavrit videolarından ben de sıkıldım biliyorum. Ama istavrit çok zevkli ya. Hele yaptığınız takımlarla istavrit avını çok daha zevkli hale getirebiliyorsunuz. Yani şu an elimde kullandığım kombinle bana mırmırdan fazla zevk veriyor. Çünkü mırmırı çekerken sadece basıyor gidiyor mırmır.
Sar baba. Aldım. Aa siktir.
Hoppa. Çılgın ya. Kıyıda alıyor ya. Şu balıklar kıyıdalar. Şaka gibiler.
Tamam.
Canlıyım.
Canlı yap. Şöyle önümde.
Yani bir gram atarken kırıyorlar şu kamışı bak. İstavrit atıyor. Kolay.
Yapacağız mı balık?
Aa, isomeyi düşürmüş. Yapak. Yapma yapma.
Hadi yapalım.
İsomem nerede? İsomeyi ağzından fırlattı ya.
Bir şey lazım değil yani.
Şunları bir temizleyelim.
Her şey var abi. Her şey.
Sonra pişirelim, yiyeceğiz. Hadi bakayım bizimle kalın.
Her şey. Arkadaşlar öyle ayıklarken bir yandan da tutmak gerekiyor.
Gel abi göster abi.
Hele şuna bak ha.
Gel Ahmet abi. Bak. Mırmırları temizledik. Dur, bir yandan temizlerken Akın abi bir yandan şey yapıyor. Hemen bir yandan da ikecime göstereyim size. Bakın. Acısız. Bak solungacını aldınız. Kırdınız. Omurgasını kırdınız. Şöyle içini de temizlediniz.
Bitti gitti. Bunu da denize atıyoruz.
Kapandı bu. Kapandı bu.
Yok, kapamadım. Mırmırı temizledik. İçini de temizledik. Katı kesilmiş. Laktik asit. Bu o kadar zorlanıyor ki gelene kadar. Yoruluyor. Kaslar taş gibi kalıyor. Bunları böyle esnetmek gerekiyor. Bak. Bu arada size de bir şey. Pazara gittiniz diyelim. Bir balık alacaksınız. Balık böyle sertse tazedir. Balık böyle yumuşak, her yeri ayrı ayrı oynuyorsa artık kas tonusu, kas tınısı denen bir şey vardır, biliyor musun abi? Hani uykudayken mesela olur ya da örnek veriyorum öldüğünde böyle katı kesilirsin. O işte bayatlayan balık yumuşak. Yumuşak balık almayın. Her şey var. Bilgi, eğitim, balık, eğlence.
Kas tınısı olmaz hocam.
Tonu muydu, tını mıydı?
Ateş.
Öyle bir şeydi yani.
Tonü. Ateş.
Çok ben tıpçı değilim. Ama biliyorum.
Neydi bu acaba? Zargana mı acaba?
Mırmır aldık.
Kılıç sağlam attı mı?
Oş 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 oş. <laughs> Şuna bir bak. Şunun tadını bilen bir like atsın lan oraya. Of. Of of of.
Tabii tabii.
İstavritimiz pişiyor abi.
Ya, mırmırı gömdük arkadaşlar.
Önemli olan o. Oy.
Oy.
Özledim abi ya.
Akuvak.
Yalnız harbi şey olmamış bir künefe.
Çok kral sucuk yapmış.
Künefe. Aa, tuz koymadım. Hop.
Bunları pişmemiş lazım.
Öyle denir. <laughs>
Daha dur, daha oraya bir tur daha atacağım.
Bir tur daha çevirirsin ya.
Tabii tabii.
Dursun biraz değil mi?
Baksana gelmiyor ya.
Ben ne diyorum, ne anlatıyor?
Ben de ya.
Gelmiyor gelmiyor. Başka bir şey gelmiyor.
Taksit taksit biliyor adam.
Sen
Künefe.
Metin Koç.
Künefe.
Koç bu videoyu izle. <laughs> Hatırlıyorsundur bak.
Vay be.
Ya böyle.
Maşallah.
Gel abi gel, çok koştun ya. Gel balık ye gel.
Gel abi, kalori lazım sana, gel.
Vallahi bu makbule geçti bu. Artık kahvaltı yapmayacağım herhalde ben.
Boş ver abi. En kral kahvaltı yaptın.
Abi protein de açıyorsun ya kahvaltıyı, daha ne?
Evet.
Ya bana.
Attım.
Aferin sana.
Evet, güzel bir geceydi arkadaşlar. Eğlendik, bir dünya mırmır aldık, istavrit aldık. Pişirdik, yedik, güzel sohbetler ettik. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorumlar kısmına nasıl videolar istediğinizi yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere, bay bay.
Ya sikeyim hocam.